Ormandaki pamuk cüceler. Bazen sadece gitmek istersin. Nereye olduğu önemli değildir. Ama benim bir fikrim var. Tabii ki yalnız da değilim. Kardeşim, onu da yanıma katmayı düşünüyorum. Yanıma alacağım çünkü o harika koku alır. Sakın ona çamar muamelesi yaptığımı sanmayın. Küçükken emekleyerek sütlaç kazanına düştü. O günden beri acayip koku alıyor. Durun, ben ne anlatıyordum? Heyecanlanınca aklım karışıyor. Bir de eve dönebilmemiz için ona ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. İki kere köy meydanında kurulan pazardan dağdaki evimize yuvarlana yuvarlana emekleme ile yürüme arasında bir durum ama çözmüş değilim. Gelmeyi başardı. Yani yön bulma yetisi var. Koklaya koklaya emekliyor. Her şeyi yemeden önce ve annem üstünü giydirmeden önce kıyafetlerini mutlaka koklar. Navigasyon gibi. Biraz abartmış da olabilirim belki ama bu konuda ona güvenebileceğimi hissediyorum. Evimizin biraz ilerisinde yüz yıllık çınar ağaçlarının olduğu bir orman var. Ormancılar oraya yaklaşamaz. Ne olmuşsa olmuş. Dedeleri girip çıkamamışlar. Tabii benim dedem evin yolunu bulmayı başarmış. Babaannem bunu övünerek anlatırdı. Dedem bundan bahsetmekten pek hoşlanmazdı. Lafı değiştirmekte üzerine yoktu zaten. Ama aynı zamanda içindeki anlatma isteğiyle bazı geceler bana ufak ufak hikaye tadında anlatırdı. Ta ki annem odaya dalana kadar. Hemen kelimeleri değiştirir, başka masala geçerdi. Ben pek fark etmezdim olanı. Ta ki o masalı anlatmayana kadar. O sustu, ben de sormayı akıl edemedim. Ama bir sabah annemin babama öyle saçma sapan şeyleri anlatmasını istemiyorum dediğini işittim. İşte o an akşam olmasını iple çektim. Annem o güzel saçlarını taradı. Kızılın öyle koyu bir tonuydu ki mum ışığı aralarında dolaşıyordu. Dolaşamıyordu. Elimizden tutup bizi odamıza götürürken kokusu bizi şefkatle sarıyordu. Hemen aklıma geldi o an. Anneciğim dedim. Ne olursun dedim, uyutsun bizi. Onun sakalları parlıyor mum ışığında. Bu çok komik geliyor. Ve bastım kahkahayı. Ellerimi sallayarak kardeşim de hemen katıldı. Zaten o hep böyledir. Bayılır rol çalmaya. Evet evet dedim. Uyutsun bizi. Kardeşimin altındaki bezin hışırtısına dayanamıyordum ama çok tatlı bir gülüşü vardı ve o kocaman ay gibi gülüşünün ardında parıl parıl parlayan altı tane dişi vardı.
Konuşmaya çalışırken dili çıkıveriyordu dişlerinin arasından ve annem buna bayılıyordu. Her seferinde onu sıkıca kucaklayıp öyle öpüp havada sallıyordu ki sanki ne olmuş, ben de mi öyle konuşsam, ama olmaz ki bu yaşta. Bir kere yaptım, herkes gülmekten öldü. Ben de utançtan. Neyse işte, benimle olmak öyle bir şey. Neredeydik, ne anlatıyordum, karıştı gene. Ha bak, yanlış anlamayın. Ben kardeşimi kıskanmıyorum. Sadece herkesten daha çok seviyorum. Sevmek istiyorum. Ya en çok ben seveceğim. Herkes ama herkes benden sonra sevsin. Aslan Buruni ismini duyunca çok sevimli geldi ve önümüzde reverans yaparak eğildi. Kocaman kırmızı şapkasını elinde sallayarak. Kardeşim neredeyse elimden kurtulup sarılacaktı. Öyle sıkı tutuyordum ki elimden aldı, elim, elinden adım atamadı ve devam etti kelimelerine. Hoş geldiniz sihirli ormana. Kraliçe Serole tarafından sizi gezdirmekle görevlendirildim. Buyurun diyerek eğildi. Şu patikadan devam edelim. Sakın nehrin ötesine geçmeyin. Orası pamuk cüceler diyarı. Sizin için iyi olmaz diyerek bastonunu salladı. O her bastonunu hareket ettirdiğinde ucundaki mavi taş pembe yıldızlar çıkarıyordu. Kardeşim bir çığlık attı. Dede diye. O an kendimizi dedemin kucağında bulduk. Bu nasıl bir şey? Etrafımıza bakarken çocuklar oyun oynarken uyuyakalmışsınız. Sizi yatağınıza götürüyorum. Masal ister misiniz? Dedi. Yo dedim, yo dede yo. Ama yarın sabah bir olsun, ne olacağını, ne olduğunu çözeceğim. Kardeşimin avucunda yeşil bir kumaş parçası vardı. Alıp şortumun cebine koydum hemen. Pijamalarımızı giyip uykuya daldık. Kardeşim gülümsüyordu. Pamuk cüceler dedi. Aynı rüyayı ikimiz görmüş olamazdık. Mutlu Erkan Pınar Çalışkan arkadaşımızın Lisanı Kalp'teki hikayesi. Umarım beğenirsiniz.